Kızım kahvaltı canım.
Biri beni mi çağırdı ya? Hmm. Hmm, iki. Üf. Bu oyuncağı hiç sevmedim. Gerçekten var ya. Oh, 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 oy. Düşecektim var ya. Dün toplayacaktım ama unuttum. Ne yapayım ya? Çok tembelim. Annem yapsın. Niye ben yapıyorum? Of. Yarın takayım ya. Bir günlük böyle gezineyim. Acaba arkadaşlarım bana mesaj attı mı? Yok.
Hmm, azıcık şunu yemekle alayım. Evet. Kızım acaba ne zaman gelecek?
Çıkart.
Aa.
Günaydın. Kahvaltı hazır mı? O pankek.
Günaydın. Ben de diyordum sen ne zaman geleceksin.
Hmm.
Al geldim.
Hmm. Yerime oturayım. Çay mı?
Hmm, evet.
Hmm, anne ben çok çay sevmiyorum. Çay içmeyeceğim.
Benim, benimkine dökerim.
Aslında o kadar da güzel bir şey yokmuş.
Tamam da niye çay içmiyorsun, çok sağlıklı.
Anne hastalandın mı? Sesin çok sessiz.
Yo.
Bilmem. Belki yeni uyandın. Hmm, bilmiyorum ben de biraz.
Direkt.
Jelibon tatlısı. Jelibon tatlısı. A
Hayır kızım, kahvaltını bitir.
ne? Al al. Nyom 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 nyom. Yeter.
E, çayını da iç kızım.
<laughs> Ah çok güzel.
Bakayım.
Bak o kadar içtim ki bandanam düştü.
Hepsini bitir. O, çok uğraştım akşam. Bir de tadı çok güzel. Sabah sabah diye onu öğlen yiyeceksin.
Of ya.
Hmm.
Meyve var belki. Elma seçtim. Nyam nyam nyam.
Bu çıkmıyor yanımda. Ah! Uf gibi düşüp duruyorum her gündeki gibi. Hmm, yemeğim kalmadı. Gidip param var mı diye bakayım. O kadar da çok kalmadı. Yani pahalı bir şey almıyorum. Gidip markete gideyim.
Ah, satıyorum, satıyorum. Satıyorum, her şeyi satıyorum. Aslında sadece kek satıyorum ama. Aa, merhaba küçük şey.
Merhaba. Aa, benim az param var. Hmm, hmm.
Ya.
Kaça satarsınız? İndirimli satar mısınız?
Yok ya. Ben bile öyle yapamam şu an. Şu küçük ekmek var. Hmm, evet.
Bu kadar param var.
Hmm. Dört. Hmm.
Ah.
İyi misiniz?
Hı.
İyi, tamam. Bir tanesini seç, fark etmez bana. Hadi var. Hadi eyvallah.
Ana çöpe bakabilirdim. Bunu. Evet, benim lazım şeylerim var. Oh, evet. Çok güzel durdum. Ama gerek yok. Lazım olan şey, bana lazım olan şeyler. Fakir hayat çok zor. Bir de çok sıkıldım. Keşke zengin yemeklerim olsaydı, böyle zengin olardım. Böyle her istediklerimi yapabilirdim. Hmm.
Anne zenginiz. Daha güzel bir şey yapamaz mıydın?
Keşke zengin olsaydım.
Fakirler bile daha iyi yemek yer. Of, ben gidiyorum.
Kızım ne diyorsun? Biz fakir değiliz.
Aman neyse. Bir de ben bu oyuncağı sevmemiştim. Gideyim çöpe atayım. Başka niye atabilirim? Uf, banana da. Yani muz. Banana demeyi seviyorum. Bu muz da odamda kaç gündür. Çok çöplüğüm var. Boş ver be. Hı, hı, hı. Ay, çiçeğe vurmak istemedim. Bu, bu, çok kötü kokuyor burası. Çöplük deyince böyle olacağını bilmiyordum. Buraya mı direkt bıraksam? Neyse, yok o kadarını da yaparım. <laughs> Gir içine, istemiyorum seni.
Ha, güzel koktu.
Tam gidecektim de bu güzel koku da nereden geliyor? Yam yam yam. Aa, kusura bakma, merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun dışarıda? Evin yok mu senin?
Hmm, ben fakirim.
Evsiz misin?
Küçük evim var.
Ama o hiçbir şey. Üşümüyor musun kışın? İyi misin? Çok soğuksun. Sana yardım edebilirim.
Tamam, teşekkür ederim.
Ay ne diyorum ben sana? Ben nasıl yardım edeyim? Yok. Dediğim şeyleri unut. Seni kus kusura bakma dediklerime.
Tamam. Ne son değil.
Düşünüyorum ki şunu, bu kafamdaki var ya, sana daha iyi yakışır. Al senin olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok yakıştı bana.
Evet tabii ki de. Ama hmm, ben gitsem iyi olur.
Tamam.
Aa, evet evet gitsem iyi olur. Çok garip hissediyorum. Çok üzüldüm.
Çok mutlu hissediyorum. İyi günler. Görüşürüz.
Ah doğru ya, ben oyuncağımı çöpe atmıştım. Çok kötü hissediyorum. Niye öyle yaptım? Aa, doğru. O fakir çöpe bakar. Belki de onu bulur. Evet çok iyi. Of, çok kötü hissediyorum. Artık iyilik yapmak istiyorum. Ben ne biçim bir kızım. Anneme de bugün sabah kızdım. Odamı toplayacağım. İyi bir kız olacağım. İyi bir çocuk olacağım. Of, gerçekten olduğum her şeye teşekkür etmeliyim. Her şeyim var, yatağım var, evim var. Yemeğim çok güzel. Her şeye teşekkür etmeliyim.
Kızım hiçbir şey teşekkür etmiyor. Her şeyimiz var. Yine de böyle yapıyor. Umarım dersini öğrenir.
Hı, şunları yerlerine. Bunu buraya. Bunu mutfağa. Güzel oldu ya bence. Ay odamda bir güzel kokmaya başladı. Kendimi çok iyi hissediyorum. Anneme özür dilesem iyi olur. Anne, seninle konuşabilir miyim?
Ne? Olur kızım.
Şey, sabah sana nasıl davrandığımı biliyorum ve gerçekten çok kötüydü. Çok özür dilerim. Beni affedebilir misin?
Kızım olur tabii ki de. Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Ve anne sana bir şey demek istiyorum.
Hı.
Dışarıda fakir biri gördüm. Onunla dost olabilir miyim? Hatta ona yardım etmek istiyorum. Yemek vermek istiyorum.
Hangi fakir bana göstersene.
Hmm, yani eğer gelmek istiyorsan gösterebilirim.
Olur gelirim kızım.
İnanamıyorum, bunu çöplükte buldum. Çok yeni, çok güzel. <laughs> Yerine koyayım. Pek yapacağım yok. Çok sıkıldım. Belki kitap. La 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 la.
Hadi anne, sürpriz yapalım ona. Hey.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Niye geldiniz?
Ben annemi getirdim. Seni görmek istiyor. Senin adını hiç soramadım. Adın ne?
Hmm, panda.
Panda mı?
Ama bana Miminde.
Oh, ne bakıyorsun ama neyse. Anne.
Ne kızım?
Şey, verebiliriz.
Bunlar bana mı?
Evet, annem hazırladı. Ve demek istiyoruz ki madem evin yok, annemle anlaştık. Sen bizim evimizde olabilirsin.
Aa, çok teşekkür ederim.
Merak etme ya. Sakın merak etme.
Bak çöplükte yeni oyuncak buldum, yeni.
O, o, sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
O aslında benim. Ben onu sevmemiştim, çöpe attım.
Hmm.
Ama artık düşünüyorum ki öyle şeyler yapmayayım. Çok böyle sanki hiçbir şey teşekkür etmiyormuşum gibi oldu.
Hmm. Ama yine yine de yemekler için çok teşekkür ederim.
Bir gün burada dur çünkü biz evi falan sana yatak hazırlarız. Sonra gelirsin.
<gasps> Olur. Çok teşekkür ederim.
Tabii.
E, tabii ki de. Niye, niye olmaz ki?
Kısa bir şekilde sana evimizi gösterelim. Hadi koş.
Tamam.
Burası, burası bizim mutfağımız. İstediğini alabilirsin.
Ne güzel mutfağınız var böyle. Hiç hayatımda böyle bir şey görmedim.
Hı. Ama artık burada yaşayacaksın. Sadece biraz bekle. Ev hazırlasak iyi olur.
Tamam.
Sıradaki.
Whee! Whee!
Burası da benim odam.
Hmm, çok güzel. Evet kısmı özel yapın. İyi misin? Hı hı, iyiyim. Mutfak gibi böyle hayatımda bir şey görmedim. Aynı şey.
Zaten beraber uyuyacağız ya. Yatağım çok büyük. Sana da özel bir dolap yaparız. Şöyle şeyler. Bu da benim telefonum, kilitim, çiçeğim. Ee, oyuncağım, yatağım, her şeyim işte.
Ama sen niye oyuncağını çöpe attın?
Üf işte. Bilmem. İşte çok kötüydüm ya diyelim.
Bir de biz birbirimizi çok benziyoruz.
Hmm, evet. Aa, ben bir de adımı falan dö- söylemedim sana. Benim adım Şeker, annemin adı da Pamuk.
Hmm, tanıştığıma memnun oldum sizle. Artık ailem.
Evet, artık aile bildiğin ailemizsin.
Hı hı. Ve son.